Beşer yüze götür. Altı yüz değil mi?
Benim param gitmez, İbi aldım ben.
Dur ya dur dur, adam piyasayı bilmiyor.
İbi aldım şimdi
Dur
Bilmiyor adam, piyasayı
ya. Ya
piyasayı bilmiyor adam.
bilmiyor.
bilmese ister böyle ya.
Bilmiyor ya, o kadar etmiyor.
Tamam sen de iste bir şey.
Sen
Ya senin paran yok mu ya?
Sen de bir şey.
Paran yok mu senin?
sen
Sen de sekiz yüz bir şey bilmesen.
beş yüz dediysen paranı almadık ya.
Ya ben sen çok diyorsun.
Niye çok diyor?
abi çok da sen hakkını ver lütfen.
Ben iki horoz üç yüz almadım ben.
Ya bırak sen de şimdi amcanım öldü mü?
O aldığını boş ver.
Şuna bak işte bak.
O geçen hafta şimdi değişiyor şey.
Şu var ya saçağa çıksa saçaktan inmiyor aşağı şu.
Sen sus. Sus.
Sus satılacak işte, sus ses etme.
Şimdi olur bir şey söylesen.
He?
Hakkını, hakkını iste.
Bunları sen bana altı yüz liradan aşağı vermezsin senin için.
dokuz yüz.
Vallahi
Gel o zaman.
Ha, hoş geldin.
vermezsin.
Gel bu tarafa.
Hoş geldin.
Ha.
Şu dört yüz lira bak.
Hep tele.
Alıcı olaydım.
dört
Satıcı olmayıp da.
Evet.
Alıcı olaydım. Satıcı olmayıp da.
Ben öyle şeyimi ben alamam ya.
Hadi hadi.
Ben burada her hafta bunları.
Bırak şunu ya.
He?
İkisini mi istiyorsun tekini mi onu bilelim de.
Bak şuna bak.
Al dört yüz kağıt diyor.
Ya bunu alan onu almaz, onu alan bunu almaz.
Abi bak şimdi
Olamaz ha.
Yanlış mı abi?
hakkını ver. Buraya getirdiysen, satmaya getirdiysen hakkını iste, al, sat.
Tabii tabii.
O adam almak için değil, aranızı yapmak için yaptı yalnız.
Tabii tabii sekiz yüz kağıt diyor. Sen de Bekir abi şey.
Buradan kaç oldu sana?
İkisini al, iki, çiftini al, uğraştırma.
Ya çiftini al, çiftini al. Ben bekletmeyeyim.
İbi aldım, para iyi yok.
Ya bekletme.
Ya al.
Bu acıdan alırsın.
Ya ben veririm, ben veririm para, al ikisini
Hoş geldin.
Allah Allah.
ya.
Tamam al ikisini.
Ben veririm Bekir ağa, ne
İkisi kaç kuruş?
He?
diyorsun sen?
İkisi.
Merhaba dayı.
sekiz yüz al hadi.
sekiz yüzü bırak sen. sekiz yüzü öyle geri korla. Sen düzgün bir şey iste. sekiz yüze geri korla.
Ne canım?
Madem durmuyorsun dedim, yapmıyorsun
Sen de
Ya bir de ya şunu şunu kime
hadi dedim sekiz yüz lira. İkisini al dedi.
Kafan her yerden çıkıyor, dur.
satacaksın o parayı ya?
yakıyor ya.
İkisine, ikisine beş yüz, ikisine beş yüz.
He? Ben alamam ya.
İkisine beş yüz. Daha ne olacak? Sen daha da köylüyü ezme ya.
Beş sene dursa yine bilmem. Bana
Ha ha bilmez.
Bilmez.
sana baksana bana.
Şunu damızı koyarsın zaten.
Tamam.